Tutma fazı, holding phase, enjeksiyonun hemen ardından gelen ikinci aşama, tutma fazıdır. Tutma basıncı, malzemenin soğuma sırasında kaybettiği hacmi telafi etmek için uygulanır. Plastikler soğudukça büzülme eğilimindedir. Bu büzülme, parçanın yüzeyinde çöküntülere, iç kısımlarında ise boşluklara neden olabilir. İşte tutma fazı, bu hacim kaybını dengeleyerek parçanın hem dış görünüşünü hem de iç yapısını korur. Tutma basıncı genellikle maksimum enjeksiyon basıncının yüzde otuz ila yüzde ellisi arasında seçilir. Basınç çok düşük olursa, parçada çekme boşlukları, çöküntüler ve ölçüsel hatalar ortaya çıkar. Basınç çok yüksek olursa, bu sefer parça üzerinde iç gerilmeler artar, bu da çatlama ve kırılma riskini yükseltir. Dolayısıyla, tutma fazı yalnızca bir ara aşama değildir, parçanın boyutsal doğruluğunu ve mekanik dayanımını belirleyen en kritik evrelerden biridir.